Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte takım yolları arasındaki bağlantı türlerini inceleyeceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz parçada bir adet oluşturulmuş Prozet seviyeli işleme operasyonu var. Şimdi ben bu operasyon içerisindeki bağlantıları değiştirerek hangi bağlantının nasıl giriş yaptığını size göstereceğim. E, bağlantı türleri takım yollarının içerisinde genelde aynı olarak kullanıldığı için bir takım yolu üzerinden e, uygulama yapacağız. Bu uygulamayı diğer takım yollarında da e, siz kullanabilirsiniz. Prozet seviyeli işleme içerisine girerek düzenle diyorum. E, ilk göreceğim bağlantı türleri girişler sayfasındaki bağlantı türleri. Bir sonraki göreceğim bağlantı türleri ise bağlantılar sayfasındaki e, bağlantı türlerini göreceğim. Devamında gelelim girişler kısmına. Üst tarafta bir girişimiz var ve alt tarafta bir girişimiz var. Üst taraftaki girişimiz rampa şeklinde ve spiral dilim şeklinde ikiye ayrılıyor. İlk etapta rampalı bir giriş yapayım ve yaklaşma açısını iki derece olarak ayarlayıp takım yolunu hesaplatıyorum. Evet, şimdi ön izlemeye baktığımız zaman takım yoluna gireceği bölümde şu şekilde bir bağlantılı giriş yaptığını görebilirsiniz. Play'e basalım. Birazcık hızını arttıralım. Gördüğünüz gibi yukarıdan e, rampalı bir şekilde pasoya girerek e, kesim yapmaya başlıyor. Bir sonraki seçeneğimiz olan spiral dilim seçeneğini e, işaretleyelim. Şurada spiral radüsünü altı olarak ve yaklaşma açısını iki olarak belirledim ve takım yolunu hesapladım. Hesaplama işlemi bittikten sonra e, altı radüs kullanarak e, spiral bir şekilde takım yoluna e, giriş yaptığını görüyorsunuz. Şöyle hızımızı birazcık daha arttıralım. Durdurup geri sarıp tekrar görelim. Evet, şöyle görünmedi. Tek tek gidelim. Spiral bir şekilde dolanıp aşağıya iniyor. Tekrardan düzenle diyelim. Girişler seçeneğine geldim. Burayı dalmaya geri çektim. Ve buradaki giriş çıkışları inceleyelim. Şimdi burada paralel derseniz takım yoluna e, paralel bir bağlantı şekli atar. Paralel dedim, hesaplatıyorum. Takım yolunun birazcık gerisinden başlıyormuş gibi görünüyor. Şuradaki bağlantı seçeneklerini görebilirsiniz, bağlantı türlerini. Dışarıdan yaklaşıp kesim yapıyor. Hızımızı tekrardan birazcık arttıralım.
Gelip bunu düzenle deyip tekrardan girişlere gelelim ve bu sefer doğru açıyı işaretleyelim. Buradan bir uzaklık değeri girebiliriz milimetre cinsinden. Tekrardan takım yollarımı hesaplatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer de bağlantılarımı dışarıdan girerek verdi. Parçamıza e, dik bir şekilde, takım yolumuza dik bir şekilde. Tekrardan e, giriş seçeneklerine girip daireseli bu sefer işaretledim ve radüsü üç milimetre olarak belirledim. Hesapla diyorum. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi radüslü bir şekilde takım yoluna giriş yapmayı sağlıyor. Play'e bastım. Gördüğünüz gibi yanaştı ve kesim yapmaya başladı. Çıkışı da aynı şekilde kullanıyor. Eğer çıkışı değiştirmek istiyorsanız şuradan giriş ile aynı işaretini kaldırıp burada özel bir çıkış tanımlayabilirsiniz. Şimdi burası böyle kalsın. Bir de diğer bağlantılara bakalım. Bunlar da takım yolları arasındaki bağlantılar. Takip et dersek e, geometri takip ederek bir geçiş yapar. Direkt dersek de aynı şekilde. Yatay dikey dersek eğer şu şekilde X'te, Y'de veya Z'te bir kaçma yaparak bir takım yolu bağlantı seçeneği sunuyor. Böyle bir seçeneğimiz var ancak bizim pek e, tavsiye ettiğimiz bir bağlantı türü değildir. Parçanızda iz çıkarabilir. Şöyle. Şöyle görmemek, görmek gerekirse. Gelip düzenli diyelim. Tekrardan bağlantılara geldim. Spiral dedim şeklinde bir bağlantı istiyorum dedim ve radüsü iki olarak ayarladım. Tekrardan takım yolumu hesaplatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu sefer de bağlantı türlerini e, spiral şeklinde yaptı. Yani bir sonraki pasoya inerken de Z'de bir adımlama yapıyor. Şöyle birazcık hızlandıralım. Kesim yapıyor. Hatta biraz daha ileri sarabiliriz. Şöyle kesim yapıyor. Çıkış yaptı, aşağı indi ve tekrar giriş yaptı. Ve bu işlemi bütün pasolarda tekrar ediyor. Kapatalım. Şimdi bir sonraki bağlantı seçeneğimiz olan S tipi geçişleri görelim. Takım yolunu tekrar hesaplattım. Evet, S tipi geçişlerde de gördüğünüz gibi bağlantıları S şeklinde veriyor. E, bu da bizim önerdiğimiz bir bağlantı türü değildir. E, çünkü takım e, yolu dolayısıyla parçanın üzerinde bir iz oluşur, bağlantı izi oluşur. Bir de full çıkış şeklinde bir e, bağlantı türümüz var. Burada ne yapıyor? Her takım yolunu birbirine bağlarken havadan e, bir geçiş sağlıyor. Çıkışlı bir e, geçiş sağlıyor. Gördüğünüz gibi hemen bunun ön izlemesini de görelim.
Şöyle hızını birazcık arttıralım. Bir sonraki operasyona geçerken havaya kalktı ve tekrardan aşağı indi. Gördüğünüz gibi. Takım yolu bağlantıları bu şekildedir. Hep her operasyon içerisinde bağlantı seçenekleri vardır ve bunları özel olarak kullanabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.